Misli nokta com ikinci Lig Beyaz Grubun ertelenen yedinci hafta müsabakasında Kahramanmaraşspor sahasında konuk ettiği Zonguldak Kömürspor ile iki iki berabere kaldı. dokuzuncu dakikada Zonguldak Kömürspor'dan Neşet'in ceza sahasına ortaladığı topu Emre Kara kaleye göndererek gol perdesini açtı. yirminci dakikada sol kanattan Hüseyin'in kullandığı köşe vuruşunda yükselen Emre Kara, kafayla topu kaleyle buluşturarak Zonguldak Kömürspor'un ikinci golünü kaydetti. yirmi dakikada kalesinde iki gol gören Kahramanmaraşspor'da sol kanattan içeri kat eden İsa Baltacı ceza sahasına topu gönderdi. Savunmadan seken top Emin Altunay'ın önüne geldi. Emin topu filelere gönderdi ve farkı bire indirdi. kırk beş artı birinci dakikada Emin'in ceza sahasına gönderdiği ara pasında topla buluşan Halil Uysal, meşin yuvarlağı kaleye göndererek skoru eşitledi. İlk yarı iki iki sona erdi. Maçın ikinci yarısında gol sesi çıkmadı ve Kahramanmaraşspor sahasında Zonguldak Kömürspor ile iki iki berabere kaldı.